Evet arkadaşlar, genel bir problemimiz var. Hep video az da çekiyorsun abi, az çekiyorsun abi. Şöyle bir sabah sabah esti. Hüseyin dedim ki şu kangalları çıkar, güzel bir video çekelim. Farklı 5 soydan 5 tane köpek çıkardık. Evet arkadaşlar. Yani şimdi çok video çekmek için çok konuşmak lazım. Çok lafta yalansız olmaz. O yüzden ben de çok fazla köpekleri çekmiyorum. Ne çekeceğim her gün her gün aynısını anlatırsam siz de sıkılırsınız. Zaten bizim videolar çok fazla izlenen videolar değil. Yalan az olduğu için. Evet arkadaşlar, bu Argun'un oğlu, yaklaş Hüseyin.
Yaklaşıyorum abi.
Pardon. Ilgaz'ın oğlu Argun. Babası rahmetli oldu. Ondan bize kalan bir oğlu. Kendi ürettiğim bir köpek. Annesi de kendim ürettiğim bir köpek. Annesi efsane Talaz'ın kızı olur, Afet. Yani Talaz'ı o zaman Herkül'ün bacısı vardı. Ona çektim. Bunun annesi çıktı. Annesini de işte Ilgaz'a çektim. Argun gibi mükemmel, kara kırçıl, saf kangal bir kangal çıktı arkadaşlar. Çok cesur, çok güçlü. Yani icraatlarda fazla. Ben çok fazla anlatmayı sevmem. Ben iyi olmayan hiçbir köpeği üretmem arkadaşlar. Hiçbir köpeği. Yani kaşı, gözü <coughs> istediği kadar güzel olsun. İcraat yoksa ben burada tavuğ üretmem. Düşün yani. Gel. Bu Kurtboğan Mirce'nin öpöz kızı olur arkadaşlar. Çok kurtçu, çok sert. Köpekleri oldukça sert. Yani dişi erkek ayırt etmeden kavga etmeye meyilli, psikopat manyak bir dişi arkadaşlar. Hatta Taraz'da bir videosu vardı. Taraz'da birbirlerine kapıda çektiğim birbirlerine saldırıyorlardı. Yani böyle sakin durduğuna bakmayın. Bunların eşleşebilmesi için bir erkeğin bunu önce bırakıyoruz. Bir ay erkekle alışıyorlar falan, ondan sonra üstüne çıkarıyor. Öyle bir manyak ruh hastası bir dişi. Var bir tane kızı var. Damızlık büyütüyoruz. Evet arkadaşlar, kalkma kızım. Bu da hem Ilgaz hem de Mirce'nin torunu olur. Köyde büyüttüm. Davarda büyüdü. Sonra çiftliğe getirdim damızda. Çok mükemmel bir kangal. Aynı kurttan bir farkı yok. Şöyle belli oluyor mu?
Belli oluyor abi.
Evet. Bu da yıllarca emek verip ürettiğim köpeklerin soyları. Soyu hem köyde var hem burada var. Dur kızım, biraz atik. Biraz kurt yapılı.
Biraz heyecan.
En büyük özelliği ise davardayken tavşanı yakalayıp yeme özelliği var. Yani aç kalmaz. Yani davara bu köpeği götürürseniz yal vermenize gerek yok. Eğer o bölgede biraz tavşan varsa tavşanlar toplar yer. Bu da Herkülümüzün kızı. Evet arkadaşlar, bu da panter. Çok güzel, çok mükemmel, çok da cesur bir dişi. Fizik olarak, renk olarak her şeyle benim çok sevdiğim köpeklerden bir tanesi. Özellikle soyunu sevdiğim köpeklerden bir tanesi. Zaten ben soyunu sevmedim, ırkını sevmedim. Zaten hiçbir köpeği de Buraya koyup da burada üretmeye çalışmıyoruz.
Zaten abi yakında 6 tane yavru geliyor efsane.
Evet, Herkül'ün yavruları geliyor inşallah. Damızlığa büyütüyorum. Başka bir yerde hastalık oluyor maalesef.
Onlar
Çok hastalık oluyor çiftlikte arkadaşlar. Çok yavru öldürüyor.
ama ben sana şunu diyeyim, onlar çok iddialı.
İnşallah, inşallah. Çünkü çiftlikte bir tane yavrumuz yok.
Ölmezlerse çok iddialı.
Dişler gebe oluyor. Başka yerlere götürüyoruz. Orada doğum yaptırıyoruz. Aşıları falan bitince tekrardan çiftliğe gidiyoruz. Ya da müşterilerimize oralardan gönderiyoruz.
Hem iki taraflı için de sağlıklı oluyor abi.
Vallahi yapacak bir şey yok. İşte bu şekilde zor şartlarda da üretmeye çalışıyoruz. Şu dişiye hastayım biliyor musun? Bunun bir oğlu var şeyde, Balıkesir'de. Çok süper olmuş böyle simit kuyruk, kangal. İşte kangal bunlar. Yani almakla her gün dağlarda köpek çekmekle olmuyor arkadaşlar bu işler. Bu işlere emek vereceksin. Yıllarca soy takip edeceksin ki aha böyle köpekleri üretebilesin. İşte gün yüzüne çıkarabilirsin. Üreticilik budur, emekçilik budur. Öyle her gün video çekmek de olmaz. Yani bunları anlatırken bile çok basit, hemen bir 10 dakikanın içine sığdırabiliyoruz. Ama gelin bunların üretim aşamasını, yıllar nasıl geçmiş, yıllar ve emek verilmiş, masraf edilmiş, para harcanmış, ortaya bir hayat koymuş, böyle bir çiftlik tesis kurulmuş. <clears throat> Yani kapı arkasında köpekçilik yapmıyoruz. Resmi bir çiftlik. Yani insanlar geldikleri zaman Türkiye'de böyle yerlerin olduğunu mutlu oluyorlar. Biz de bunları iyi bir şekilde üretmeye çalışıyoruz. Ben kendi tarzıma, kendime hitap olan köpek üretiyorum arkadaşlar. Mesela malaklı köpeği üretmiyorum. Neden üretmiyorum? Çünkü sevmiyorum. Sevmiyorum. O yüzden de sevmediğim hiçbir köpeği çok fazla hani üretmiyorum. Dur kızım. Bunun tırnakları şey, kurt gibi. Geçen buraya bir attı, yardı. Manyak.
<laughs>
Dur. Çok tırnaklı bir dişi.
Aynen abi. Tırnaklı.
O yüzden de ben kendime hitap eden, kurtçu olmayan, soyunda kurtçuluk olmayan hiçbir köpeği de çiftliğime getirip de üretmiyorum. Sevmiyorum. Gerek yok. Az olsun, öz olsun, benim olsun hesabınca. Aha öyle bunların hepsinin hem kendinin hem soyunun bir icraatı var. Mesela şu dişiyi çekmedik Hüseyin.
Aynen benim de aklımdaki o.
Evet. Bu efsane benim Zaza'nın öpöz kızı olur. Annesi ise Hamallı Roke'nin kızı. Hamallı Roke pardon. Hamallı Zorun'un öpöz torunu. Kendi ürettiğim dişi. Yıllardır kapımda, kapımda doğdu. Kapımda ölecek olan dişlerden bir tanesi. Bakalım. Kızanını bekliyoruz. Kızan olursa tekrar Herkül'e çekeceğiz. Geçen yıl Herkül'e çekmiştim. Yavrusu vardı. Konya'ya gitti ama yavru ne oldu? Özellikle Serkan'a söyledim. Bir yavru bir takip et dedim mi?
Yine de buluruz. Gerçi önce yavruyu alana kadar arkadaşlar çok iyi iletişim kuruyorlar bizde. Yavruyu aldıktan sonra resim bile atmıyorlar, istiyoruz.
Şöyle abi, hastalandığı zaman da çok iyi. Hastalandıkları zaman ararlar.
He, hastalanırsa her gün arıyor ama yavruda hiçbir hastalık sorunu yoksa daha arayan yok.
O zaman beynini yiyorlar.
Resim atan da yok. Nazara gelir diye demek ki. Aslında şurada iki tane yetiştirmiş olduğum bir yavru var. Onları göstermek istiyorum ama salarsam çünkü çok ses çıkacak.
Onları sal istiyorsan abi şu kapıyı. He.
Bizde de kulak mikrofon yok. O zaman da ses karışıyor. O yüzden şunu sefer öyle. Manyak ya. Bunu inşallah Argun'a çekeceğim.
Aynen.
Herkül'ün kızını Argun'la eşleyip böyle güzel bir daha sert bir köpekler çıkaracağız. Hep sert de. Mesela Herkül'ün var. Mesela Argun'un kanında da Herkül'ün kanı var. Bakalım neler çıkaracağız. Bunları benim çekten ise
Çekelim abi. Gel.
gel gel.
Şirin.
Şimdi elime alacağım bunları. İnşallah kaçırmam. Bunlar da o jenerasyonun 3. batımı. Mesela dişinin annesi Mirce'nin kızı. Mesela bu Herkül'ün dur oğlum. Bu Herkül torunu. Bu erkek. Bu da Mirce'nin torunu olur. Bunlar da safkan kangallar. Yani ürettiklerimizin yavruları arkadaşlar. O kadar çok soy takip ediyoruz biz. Dur.
Gençler heyecanlı abi. Sal abi, heyecanlansınlar.
Aslında Hüseyin, kamerayı bana ver, küçük dişi var ya.
Efendim abi.
Meleğe getirsene.
Getireyim abi.
Heh. Yani bu köpeklerin ebelerini getirsene.
Dur abi.
Ebelerini getir. Onda da iyi cesaret var la. 3 tane köpeğin içine gitti girdi.
O cesaret aldı zamanında abi.
He?
O cesaret aldı zamanında.
Aldı mı?
O gezdikleri iyi. <laughs> O zaman cesaretten de bizimki.
Bu da Herkül'ün oğlunun oğlunun oğlu yavrusu.
Meleği mi getir? Getir. Bakın arkadaşlar getir. Ver.
Getiriyorum abi.
Al abi. Tut abi.
Tut kamerayı.
Tutma abi. Aha, analı kızlılar.
Ne kadar ufak bir dişi değil mi arkadaşlar? Çek.
Çekiyorum abi.
Çek. Mesela şu Herkül'ün kızının annesi bu. Bu. Şu erkek yavrunun babaannesi de bu. Anlatabiliyor muyum? Bak annesi. Anasına tepeden bakıyor. Gördünüz mü? Ya benim için çok kıymetli bir dişi. Neden çok kıymetli bir dişi? Kara Gücüklü Tommy'nin, Ares'in tek kızı. Annesi de Cango'ydu. Yavruyken gençlik hastalığına yakalandı. Büyümedi ama benim için çok efsane yavrular verdi. Bir oğlu var kendi sürümde Kayseri'de. Koyuna gidiyor. Babam diyor ki ben daha böyle kurtçu bir köpek görmedim diyor. Ben bunu hep Herkül'e çekiyorum. Herkül'den oğlu var işte Kuzey. Davarda. Bak ufacıcık bir dişi. Çekiyor musun Hüseyin?
Aynen abi çekiyorum, sıkıntı yok.
Ama gel gör ki damızlığın kraliçesi. Kralı yani. Öyle bir dişi.
Senin vazgeçilmesin abi.
Evet benim vazgeçilmezim. Bazen insanlar soruyor bu kadar ufak bir dişi ne yapıyorsunuz diyor ama.
He lan abi, herkesin sorduğu soru.
He? Ama herkes gider bu kalır. Çünkü mükemmel bir soy ağacı var. Mükemmel yavrular var.
Ama insanların anlaması lazım abi. Kocaman.
Aha kızı oğlum, öz kızı.
Tamam bak şimdi abi insanlar da şu var. Adam diyor ki lan koca çiftlikte bir sürü köpek var. Adam bu dişiyi niye durdu? Mantık yürütmeleri lazım.
İşte hep şöyle oluyor. Hep dış görünüşe göre yargıladığımız için bazen <laughs> insanların ya da hayvanların içindeki özellikleri göremiyoruz.
Aynı sıkıntı orada abi. İnsanların en büyük zaafı abi.
Bu da benim için vazgeçilmez bir dişim. Kızan olsun diye bekliyorum yine ama bu Herkül'e çekeceğim yine. Bütün yavrularını büyüteceğim. Oğlu var ya İstanbul'a götürüp 85 santim. Herkül'den büyük.
Değil mi?
Bak. Kangala hizmet etmek, kangala gönül vermek böyle olur. Nesilden nesile üretip kapına koyacaksın. Sonra ben kangalcıyım diyeceksin. Kangala emek veriyorum diyeceksin. Doğru mu şey?
Aynen abi. Sana katılıyorum.
İşte ben bunları sizlere çekerken emin ol gurur duyarak videoları çekiyorum. Bu köpeklere gurur duyarak gösteriyorum. Çünkü benim için çok büyük emek var burada.
Ya şu köpeği şu kadar köpeği çıkartmak zaten bir meziyettir.
Evet daha var da zincir bulamadık, halka bulamadık.
Gerçek diyorum.
Şeyin kızı var, Efe'nin kızı var orada kaldı. Zaza'nın, Veliyat'ın kızı var orada kaldı. Çekemedik de halka olmadığından. Ancak bu kadar uluya uluya video çektik. <laughs> Anca öyle oldu.
<laughs>
Ama Kuzey'in Herkül'ün torunu da çok güzel bir kangal köpeği olacak.
Gerçek diyorum abi. Ne olursa olsun herkesin saygı duyması lazım.
Evet. He?
Bu işe saygı duyması lazım abi.
Emek veriliyor. Gel.
Şu köpeğin şu duruma gelmesi kolay bir şey değil.
Kolay değil.
Gerçekten.
Ya böyle bir tesisi kurmak kolay değil. Ayakta tutmak da kolay değil. Hani biz bu kadar köpeğe bakmak da kolay değil. Biz meraklısıyız. Seviyoruz.
Çok zarar ettik ama hala sevgimizden de çok da fazla geçmedik. Milleti çok geliyor. Abo 10-15 bin liraya yavrum olur diyor ama gel bir tane iki tane köpek verin de üret. Bu işi gör.
Sen
Maalesef bizi bitiren internette sağda solda satılan 2 liraya, 3 liraya, 5 liraya yavrular. Süs köpeklerinin yavrular 30-40 bin lira derken biz hala bunların yavruları 10-15 liraya vermeye çalışıyoruz. Bir de çok da yavru olmuyor arkadaşlar. Ya yılda bir kere doğuruyor bunlar. Bir yılda daha yavru alacağım, bekliyorum. Bir tane erkeği oldu. Bir tane erkeğini satabildim. Bir erkeğini verdim. Bekliyorum, bu dönem çektim, boş çıktı. Boşa geçti. Bir tane yavrusu var. O da orada. Kızana gelmesini bekliyoruz tekrardan. Bir de iyi köpeği öğretmek çok zor. Biz elimizde azıcık fazla dişi tutuyoruz da yavru alabiliyoruz. Yani yılda bir kere oluyor. Aha Melek bir yıl oldu daha kızana gelmedi.
her gün abi mesela
Bekle Allah bekle. Yani
dinle diyorduk. Normalde melek.
bu da ayrı bir manyak.
Aynen abi, bunda bir şeylik var.
Yani gerçekten üretimi çok zor. Babası öldü, kızı kaldı. Şimdi ben bunu nasıl satayım bu dişiyi?
Değil mi?
Güney öldü, bu kaldı. Babası anası öldü, kızı kaldı. Annesi de tam orada bir resmi vardı, biliyor musun onu? Gösteririm sana.
Vallahi o kancık bir farklı ya.
Benim için çok farklı bunlar. O yavruyken parvo oldu ta 7-8 sene, 6 sene önce hastanelerde gezdim. O zamanın parası asgari ücret 800 lirayken 2000 lira veterinere para verdi. Yani şu an 20 milyar düşün yani.
Değil mi?
Veteriner parası yaşasın diyordu işi. Tek o vardı.
Ya Allah'tan yaşamış abi.
Öyle. Verdiğimiz emeklere anlatmaya kalkarsak 3 gün Netflix'te millet bizi izler.
<laughs> Telefonların şarjı yetmez abi.
Al şunu koy. Aynen.
<laughs>
Yok, Netflix diye bir kanal varmış da orada.
Öyle mi abi?
Evet. Oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenip, videoları beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım.
Aynen abi. Her yorum yapmak lazım.
Evet.
Her şey yapabilirsin.
Evet. En azından emeğimize karşılık bir teşekkür yorumu gelebilir. Öbür kız nereye gitti la? Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere.